Uf, ne arası bu oldu ya? Ben hiç uyumamış gibiyim Fatih. Kıyamam, sen sabaha kadar oturdun mu yine böyle?
Bana uyku yok. Ertan bu evdeyken uyku yok. Çok yaşa oğlum. Hadi hayatım. Selim'i de hazırla da bir an önce çıkalım işe gidelim.
Fatih çocuğu şirkete götürmesek. Bak hapşuruyor, hasta olacak. Klimalar hiç iyi gelmiyor ona.
Merak etme hayatım, yani yapacak bir şeyimiz yok. Başka çaremiz yok. Yani Ertan bu evdeyken bırakamayız. Hem ben klimaları da açmam. Oğlum kusura bakma yani. Bir süre daha böyle olacak da baba halledecek, çözecek meseleyi, tamam mı?
Aslında benim başka bir fikrim var.
Neymiş? Şu tipe bak. Evlat olsa sevilmez.
Ne dedin kanka? Bir şey mi dedin?
Yok bir şey yok. Oyununa bak sen. Gel.
Fatih Bey, şu dosyayı inceleyebilir misiniz? Ham madde tedarikçilerin verdikleri fiyatlar ve mal teslimleriyle ilgili bazı düzenlemeleri içeriyor.
Başka bir şey var mı? Cansu Hanım.
Ha, pardon, bir şey mi dediniz?
Evet dedim ki başka bir şey var mı?
Yok. Ben zaten gereken her şeyle ilgileniyorum. Kolay gelsin.
Kanka ya. Kim bu hatun? Bayıldım. Müthiş.
Oğlum senin hiçbir kriterin yok mu her gördüğün dişe yazıyor?
Ya kanka öyle deme ya. Yani deneme yanılma yoluyla gidiyorum. Bugüne kadar hep denedim. Ama baktım ki esmerlerden hoşlanıyorum. Aynı Zeynep yenge gibi.
Lan!
Dur kanka yanlış anlama ya. O anlamda söylemedim. Şey hani ben de senin gibi esmer kadınlardan hoşlanıyorum.
Allah'ım sabır versen bana.
Kanka bir şey diyeceğim. Ya şunun sevgilisi falan var mı? Bir baksana. Ben bayıldım buna ya. Müthiş.
Buyurun Cansu Hanım, ne vardı?
Zeynep, biliyorum çok kötü bir başlangıç yaptık ama bence bunu toparlayabiliriz. Yani buraya iyi niyetle geldim.
Anlamadım.
Diyorum ki ilişkimize yeniden mi başlasak?
Sebep?
Yani bir sebebi yok. Çok iyi arkadaş oluruz diye düşündüm.
Ha. Siz de ben. Yani şimdi tabii böyle söyleyince şaşırmadım <laughs> desem yalan söylemiş olurum.
Ya şaşılacak bir şey yok Zeynep'ciğim.
Zeynep'ciğim.
Yani insanların sırlarını, dertlerini paylaşacakları bir arkadaşlara ihtiyacı var değil mi?
Oo, arkadaşımız başladı, o noktaya kadar geldi bile. <laughs>
Bence birbirimize ihtiyacımız var. Kadın dayanışması yapmalıyız.
Peki yani sizle ben neye karşı dayanışacağız?
Yani bir şeye karşı dayanışmamıza gerek yok. Kadın kadına konuşuyoruz. Arkadaş mıyız?
Deneyelim bakalım, olalım.
Bence çok iyi olacak. Çok iyi anlaşacağız. Ay, bir sevgilim olsaydı çok güzel grup olurduk.
Pardon?
Yani çok güzel arkadaş grubu olurduk. Çok eğlenirdik diyorum.
Evet tabii, eminim öyle olurdu.
Ya acaba hemen birini mi bulsam?
Yani.
Aa buldum. Fatih Bey'in arkadaşı Mahmut Bey var ya. Acaba onun sevgilisi falan var mıdır?
Bizim Mahmut'un mu?
<laughs> Evet. Yani çok hoş adam. Gideri var. Hem bana da uyar.
Heh, Cansu Hanım ben de çayınızı hazırlamıştım. Odanızda bulamamıştım. Buyurun buraya bırakayım. Tam böyle sizin istediğiniz gibi yani. Hiç musluk suyu falan kullanmadım. Tamamen içme suyundan yaptım. Ayrıca içine küçücük bir parçacık da limon koydum. O da tam istediğiniz gibi.
Tamam, teşekkür ederim.
Demek bu yüzden.
Ne bu yüzden?
Yani gözlerinizdeki parıltı demek bu yüzden. Ya hani limon gözleri böyle parıldatır ya o manada. <laughs> Ben de diyorum ki kendi kendime niye gözlerim böyle kamaştı? <laughs>
Ay canım, demek benim ışığım senin de gözlerini kamaştırdı.
Yani.
Tamam, teşekkürler. Şimdi bizi yalnız bırakabilir misin? Özel bir şey konuşuyoruz.
Aa, elbette elbette. Tabii tabii siz konuşun öyle özel özel.
Ay Cevat, ah.
Bak, gördün mü? Bu bile ışığımı fark etti. Bence Mahmut kesin fark eder.
Hı hı.
Ne diyorsun? Sevgilisi falan yoksa aramızı yapacak mısın?
Ben mi?
Evet. Lütfen Zeynep, lütfen ne olur sana yalvarırım. Yardım et bana. Lütfen.
Hı.
Zeynep.
Zeynep.
Hı.
Ertan'ı nasıl postalayacağımızı buldum.
Nasıl?
Cansu'ya götüreceğim.
O salak sana da mı yaltaklandı?
Ne? Kim?
Cansu?
Yok ya. Ertan Cansu'dan hoşlanıyormuş. Ayarlayacağım işte.
Fatih galiba Cansu da Ertan'dan hoşlanıyor.
Ne diyorsun sen? Allah'ım ya Rabbim, ben istedim bir göz, Allah verdi iki göz.
Ben bu işe karışmak istemiyorum.
Bir şey yapmayacağız. Top geldi. Biz vuracağız, gol olacak işte.
Fatih bunun bize bir faydasını dokunacağını gerçekten düşünüyor musun? Bir de şimdi Cansu'yla mı uğraşacağız?
Hayatım faydası olmaz olur mu ya? Bu gece Ertan Cansu'da kalacak ve bütün problemimiz çözülecek.
Çüş. Bir gecede.
Hı hı.
İyi Fatih sen bilirsin. Senin planın, senin oyunun. Sen ne yapıyorsan yap ama beni karıştırma, tamam mı?
Tamam hayatım tamam. Ben her şeyi halletmedim bugüne kadar. O iş bende, sen merak etme. Sen Ertan'ı kıskanmıyorsun değil mi?
Sen saçmalamıyorsun değil mi?
Yok saçmalıyorum. Evet.
Evet.
Uyuyamadım ya ondandır muhtemelen.
Evet.
Lan sen ne geziyorsun kedi gibi peşimde?
Ya kanka şu bizim iş ne oldu hani?
Gel gel ben halledeceğim o işi sana. Gel.
Aslansın kankam.
Yürü.
Hayatım zaten herkes çıktı, kimse kalmadı ki. Lan! Sizin ne işiniz var burada bu saatte?
Fatih diyorum ki şu Mahmut'u bizim eve götürelim. Ha, bu gece bizde kalır ha.
Sebep?
Hani sana böyle ayak bağı oluyor ya. Hani engel oluyor sana. Hani biz bakarız ona da. Bir iyilik etmiş oluruz sana da.
Olmaz. Olmaz. Benim başka planlarım var.
Hah oldu. O zaman hadi size iyi günler, bize de iyi günler.
Ya ama uşağım.
Uşağım yok. Hadi ol.
Tamam oh. Görüyor musun Kamil? Bu bir işaret. Demek ki Fatih'e ihanet etmemeliyiz işte.
İyi de kardeşim bizim patronumuz reis tam.
Ya sus ya sus.
Fatih, planın geri kalanı nedir? Bütün gece böyle has odabaşı gibi kapı dinlemeyi düşünmüyorsun herhalde.
Hayatım öyle bir planım var ki biraz eski usul ama işe yarayacak. Sen burada kal, ben gidiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.